Merhaba, Okur Yazar Anne'de bu hafta iki tane kitap var ve her iki kitap da ebeveynlere hitap ediyor bu kez, çocuklara değil. Kural Dışı kitabın iki tane kitabı. Isabelle Filliozat Fransız bir yazar, psikolog ve iki çocuk annesi. Yani bizimle çok benzer şeyleri yaşıyor çocuklarıyla. Her iki kitap da çocukların sıkıntılı dönemlerini örneklerle aktarıyor. Denemediğim Yol Kalmadı 3-5 yaş arası çocuklar için. Sabrımı Zorluyorsun 6-11 yaş arası çocuklar için. Yazarın bu kitaplarda önemsediği bir şey var. Çok güzel önerileri var. Örneklerle çok güzel anlatıyor ve fakat her seferinde şey söylüyor. Unutmayın, kendi çocuğunuz özgündür. Çocuğunuzla kurduğunuz ilişki size özgüdür. Buna siz karar vereceksiniz diyor. Ama her seferinde yine tekrar ettiği şey, sabrınızı gerçekten zorlasa da ve sinirlerinize hakim olamasanız da her zaman bir çıkış yolu vardır. İki küçük örnekle anlatacağım. Mesela 3 yaşındaki çocuğunuz dışarı çıkarken botlarını giymekte ya da üzerini değiştirmekte zorlanıyor. Hemen bunu giy, hemen çıkacağız vesaire gibi böyle diretmelerle onu daha böyle çıkışsız bir noktaya sürüklemek yerine her zaman şey yapın diyor. Botunu mu giymek istersin? Çünkü dışarıda biraz yağmur var gibi ya da hangi montunu giymek istersin gibi küçük tercihler sunmanızı öneriyor. Ya da daha büyük yaş için sabrını zorluyorsun da mesela havuz kenarındasınız ve çocuklarınızın koşmasını istemiyorsunuz. Çünkü düşüp kafasını kıracak, bir inatlaşma başlıyor. Koşmayın evladım, koşmayın, bilmem ne yapmayın. Bu emir vermek yerine çocuğunuza yönergeler verin diyor. Çünkü yönergeler verdiğinizde, talimat verdiğinizde çocuğunuzun ön beyni çalışmaya başlar ona bilgi verdiğinizde ve hayatı daha farklı algılamaya başlar. Emin olun çocuklar hiçbir şekilde bu yaptıklarını sizinle restleşmek ve inatlaşmak için yapmıyor. Sadece beyinleri daha az geliştiği için kavrayamıyorlar. Dolayısıyla sinirlenmenize gerek yok. Mesela havuz kenarında düşmesini istemiyorsanız şöyle bir yönergeyle bundan kurtulabilirsiniz diyor. Çocuklar yürüyebileceğiniz, koşabileceğiniz yollar sadece çimlerin üzeri olacaktır gibi. Bunun gibi pek çok örnek barındırıyor kitap. Ben birinci oğlumda Denemediğim Yol Kalmadı'yı kullanmıştım. Şimdi tabii o oğlum büyüdü. Artık 5 yaşında ve bu kitaba <laughs> geçiyoruz. Eminim çok işime yarayacak. Keyifli okumalar diliyorum.